Ankara'da Çankırı tanıtım günlerindeyiz. Çerkeş standımızda çekimlerimizi sürdürürken yanımıza çok değerli bir isim geldi. Biz sizi tanıyoruz ama tanımayanlar için kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ben Müjgan Saraçoğlu Güleryüz. Ben 1961 doğumluyum. Doğma büyüme Çerkeşliyim. 78-79 lise mezunuyum.
Hangi lise?
27 Mayıs Lisesi'ydi bizim dönemimizde.
Şu anki Anadolu Lisesi'nden bahsediyoruz.
Evet, 19 Mayıs Lisesi olmuş.
Bu biraz bizim sevgili izleyenler, biraz hasret giderme gibi bir haberimiz olacak.
82 yılında evlendim. Eşim Çankırılı, 3 çocuk annesiyim. Yani işte 35 yıldır filan da Ankara'da ikamet ediyorum.
35 yıl önce buraya geldiniz, Ankara'ya.
Evet. 10 yıl Çankırı'da kaldım, Bartın'da kaldım.
Evet.
2 yıl Çankırı'da kaldım. Aşağı yukarı işte 35 yıldır filan da buradayım.
Evet, izleyicilerimiz şu anda merak ediyor. Acaba diyorlar Müjgan Hanım'la neden röportaj yapıyor Yasin Bey diyorlar. Evet, şöyle kısaca ben bir değineyim. Müjgan Hanım Çerkeş'te kaldığı yıllarda Haydar Camisi olarak bildiğimiz caminin aslında Haydar Camisi olmadığını Facebook'ta sosyal medyasına yazmıştı. Benim de çok dikkatimi çekmişti. Nasip bugüneymiş. Bugün sizinle biraz bunu konuşacağız.
Tamam.
Evet, Haydar Camisi ismi nereden geliyor? Neden Haydar Camisi? Alevi mi Sünni mi tartışmasına hani çok girmeyeceğiz ama nedir bunun aslı astarı? Size soralım yani. Çünkü siz de o mahalledeydiniz.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Ben doğma büyüme dediğim gibi Çerkeşliyim. Karalar Mahallesi'nde ikamet ettim. Ve bizim evimiz Haydar Camisi'ne iki ev ilerideki ev. Ben şöyle anlatayım Haydar Camisi'ni. Buraya daha önce yazdığım yazıyı aynen tekrar okuyayım.
Olur, evet.
Haydar Camisi, Haydar Camisi'nin yeri Haceligil'inmiş. Biliyorsunuz bizim Çerkeş'te Haceligiller, işte Saraçgiller, Eğrioğlugiller veyahut işte başkaları lakabımız vardır yani.
Evet.
Bu da öyle bir lakap, Haceligil derler. Onların yeriymiş. Caminin yapımında destek olmuşlar Haceligil. Cami o günün koşullarında bağışlarla yapılmış. Onun için adına hayrat, sevap kazanmak için yapılan iyi işler.
Yani bu caminin ilk adı Hayrat Camisi'ymiş, doğru mu?
Hayrat Camisi, evet. Hayrat Camisi denilmiş. Zamanla caminin adı Haydar Camisi'ne dönmüş. Sofu Şeyh burada öğrenci yetiştirilmiş. Hasan Baba da bu öğrencilerden biri. Sofu Şeyh zamanla yürüme güçlüğü çeker ve yerine Hasan Baba'yı bırakır. Haydar Dede'nin türbesinin tavanında asılı duran iskemle zamanla yürüme güçlüğü çeken Sofu Şeyh'i camiye getirip götürdükleri iskemledir. Sofu Şeyh Ahmet Babutçu ve Mehmet Babutçu'yu da yetiştirir. Her ikisi de torunu. Önce Ahmet Babutçu, vefatından sonra da Mehmet Babutçu caminin imamlığını yapmıştır. Haydar Dede Hancı Osmanoğullarından Hancıgil derler Çerkeş'te lakap olarak. İsmail oğlu Hasan Baba'dır. Anne adı Hatice, baba adı İsmail'dir.
Oğulları İsmail ve Şeyh Mustafa'dır. Zehra Gürpınar, Kara Zehra derlerdi Çerkeş'te lakap olarak. Zehra teyze ikinci evliliğinden soyadı Sezener oldu. Eşi Kemal amca ile caminin 1970'li yıllardaki tamirat ve tadilatında ön ayak oldular. Ben 61 doğumluyum, aşağı yukarı 10 yaşındaydım o zamanlar ve bu dönemi ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
İnanın minarenin her taşında ayak izimiz vardır desem yeridir yani. Caminin yapımında işte caminin yapımında ön ayak oldular. Rahmetli babam benim Ali Saracoğlu belediyede muhasebeciydi. Aynı zamanda nikah yapardı. Birçok kişinin evliliğinde imzası vardır babamın. Rahmet olsun. Ali Saracoğlu da caminin inşaatında, inşaat safhasında çok emeği geçenlerden birisidir. Minarenin alemini babam Ankara'da yaptırmıştı. Alemini getirdiğinde o küçücük gibi görünen alemin ne kadar büyük olduğunu görünce ben çok şaşırmıştım. Çerkeş Karalar Mahallesi'ndeki Haydar Camisi'nin geçmişiyle ilgili büyüklerimden duyduklarım, gördüklerim, bildiklerim, anılarım özetle bunlar olup Haydar Dede'nin iddia edildiği gibi Alevi dedesi olduğu kanaatinde değilim. Ve yani zaten Hancı Osmanoğulları diye bir sülale var. Bu onların oğlu. Amacım Alevi Sünni tartışması yapmak değil, gerçekleri sarih ve sahih bir biçimde bizden sonraki nesillere intikal ettirmektir.
Evet. Çok güzel bir yazı yazmıştınız.
Evet, bu yazıyı aynen okudum.
Aynen okudunuz.
Evet.
Çok güzel. Bunlar sizin gördükleriniz, tanıklık ettikleriniz değil mi?
Tabii, tabii, birebir yaşadıklarım, tabii.
Yani bunlar resmiyette bir yerde yazan bilgiler değil yani. Bunlar sizin tanıklık ettiğiniz bilgiler.
Değil, değil. Hayır, bunlar tamamen benim kendi birikimimde olan, kendi birikimimden derleyerek yazdığım bir yazıdır bu.
Evet. Hayrat Camisi'nden Haydar Camisi'ne geldik.
Haydar Camisi'ne dönüşme şeklini anlatmış oldum kısaca.
Anlatmış oldunuz. Çok da güzel bir haber oldu.
Evet.
Peki o Haydar Camisi'ndeki türbe?
Türbe işte bu yatan dede. Oraya şey yapmış, hani beni buraya gömün diye vasiyeti olmuş.
He. Vasiyeti o.
Vasiyeti olunca hani orada ona gibi bağış olarak yapılmış bir yer ya.
Anladım.
Beni buraya gömün diye söylediği için onu oraya gömmüşler. Biz çocukken her hafta orayı mutlaka temizlerdik.
Evet.
Rahmetli Zehra teyze gelirdi, açardık orayı, havalandırırdık, kilimlerini yıkardık, süpürürdük, silerdik. Temizliğini yapar çıkardık. Avizeye kadar silerdik yani. Bizim çoktur hani orayla ilgili anılarımız. Hani ben üzüntü duyuyorum böyle bir haberle, işte Alevi mi Sünni mi tartışmasının yaratılmasından rahatsızım ben. Bu yazıyı da onun için yazma gereği duydum.
Evet. Peki Çerkeş'te özlüyor musunuz Çerkeş'i?
Tabii özlüyorum, benim memleketim ya. <laughs> Ben çok da seviyorum memleketimi.
Neler söyleyeceksiniz Çerkeş'e?
Yani çok sık gitme imkanım olmuyor. Tabii çoluk çocuk işte dünya meşgalesi falan. Ama her fırsatta gidiyorum. Benden istenilen bir şey varsa mutlaka yapmaya çalışıyorum. Çerkeşliler Derneği'nde de aktif 10 yıldır falan başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Ha, yanlış anlaşılmalar oluyor veya yanlış değerlendirmeler. Onu da artık halkın takdirine bırakıyoruz yani.
Evet.
Hani benden istenilen bir şey olursa da seve seve her şekilde yardımcı olurum.
Evet, bu değerli bilgileri bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz de bunları Çerkeş'te kamunun gündemine taşıyacağız. Artık değişir mi bu saatten sonra cami değişmez mi ismi bilmiyorum ama
Önce işte belediye başkanı ve kaymakam beyle görüştüm bu konuyu. Onlar da yardımcı olacaklarını söylediler. Bu yanlışların düzeltilmesi gerektiği kanaatindeler onlar da. Dedim siz bana bir randevu verin geleyim. Müftülükle de bir konuşalım diyorlar. Bir onay alalım, bu yazıyı çoğaltıp oraya asalım.
Tam ismi Delül Hayrat mı demiştiniz?
Buranın aslında ismi Hayrat Camii, Hayrat.
Hayrat Camii.
Hayrat Camii.
Anladım.
Rahmetli Zehra teyze o minareyi sonradan yaptırdı. Minaresi çok kötüydü oranın, küçüktü bir de. O zaman o minarenin üzerine o Delaül Hayrat yazısı yazılsın istedi. Onu da işte rahmetli babam vardı, birileri daha vardı. Şu an tam hatırlayamıyorum. Defterimde yazıyor isimleri de. Onlar Ankara'ya gelip bu yazıyı mermerin üzerine yazdırdılar. Ama yazan kişinin o kelime hatası herhalde. Deliül Hayrat yazmış. Delaül Hayrat değil de Deliül Hayrat. Rahmetli Zehra teyze buna çok bozulmuştu. Ama onu da tekrar şimdiki gibi koşullar çok rahat olmadığı için değiştirme şansı olmadı. Öyle kaldı o. Eminim minarenin üzerinde duruyordur o yazı. Epeydir ben de hiç dikkat etmedim ama bir yere gitmez yani, mermere yazılı yazıydı.
<laughs>
Orada duruyordur herhalde.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Yine bir bakın gidince ben teşekkür ederim. Yani benden de dediğim gibi her zaman ne tür, hangi konuda destek isterseniz her türlü desteğe de hazırım.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.